Yepyeni bir Anti-Royal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz önceki sezon Kraliyet Devi oynarken karşıma sürekli bu golem destesi denk geldiği için hunharca sövüp Kraliyet Devi oynamayı bırakmıştım. Ama yeni fark ettim ki çok fazla kullanılmasına rağmen bu destenin %60 kazandırma oranı var. Biz de bugün bu desteği test edeceğiz. Şimdi hazırsanız ilk kurbanımızı bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Blame'den geldi karşımıza. Elemana bol şans diyelim. Soldan bir mini pekka bırakalım. Madenciyi nasıl atacağını zaten tahmin ediyoruz. Kasırga ihtimaline karşı ana kuleyi aşırmamak için madenciyi hep ilk taraftan sola atarlar arkadaşlar. Şimdi arkadan bir cadı bırakacağım. 10 iksir olduğu gibi. Aslında bu destede cadı evriminin bana göre o kadar da bir olayı yok. Önemli olan yavru ejder evrimi. Sağdan bir yaramaz bırakalım sadece. Burada biraz hasar yemeyi kabul edelim. Şu anlık atak yapamayız aslında ama yavru ejderi bırakacağım. Bak mesela şu an böyle bilinçsizce kart spamlıyormuşuz gibi görebilirsiniz ama öyle bir şey yok. Yavru ejder evrimini erkenden çevirip bir golem atağına çıkacağımız zaman golem çok hızlanacağı için tutamıyorlar golemi. Asıl mantık o zaten. Güzel, fişekçiyi en azından öldürdük beleşe. Sağdan yediğimiz hasarı boş ver. Şimdi bir iksir toplayıcı bırakacağım ama 10 iksir olmasını bir tık bekleyeyim dedim. Artık neredeyse oldu zaten. İksir toplayıcıyı bırakalım. Köprüden falan girirse mini pekkam elimde. Çok güzel. Adamda yıldırım varmış. Sadece bir iksir zarar ettirdik adama. Şimdi arkadaşlar şu anlık golem atağına çıkalım ya. Yani çıkmak mantıklı mı diye düşündüm de sağ tarafı verirsek adam sürekli atak yapa yapa sağ tarafı alırsa ondan sonra çok güzel bir savunmaya yatar. Bu ihtimali göz önüne almak istemiyorum. Cadıyla falan golemi destekleyelim. En azından yıldırımı attığı için savunmada yıldırımı şu anlık kullanamayacak. Adamın destesi de bizimki kadar olmasa da bir tık ağırdır. Yıldırım bulunduğuna göre. Mini Pekka'yı mı atsak, yaramaz artı sarmaşık mı yapsak onu düşünüyordum ama kuleyle birlikte bir sarmaşık fişekçiyi öldürelim. Tamam, cadının orada olması çok iyi. Cadıyı bir tık daha koruyacağız burada. Cadı aslan kızım sen çok iyisin. Filiz Kemal de orada öne geçti. Cadıyı bir tık daha tanklayacağız. Yavru ejderi de atalım. Tam alınabilecek bir risk bu işte. Cadıyı da yavru ejder tanklayacak birazdan. İyi oyundu diyelim, bir tacı garanti verdi. İşte bu destenin neden kazandırma oranı bu kadar yüksek arkadaşlar? Bu yüzden adam maçı bile bırakabilir. Bir mini pekka bassam mı diyeceğim ama bırakmazsa çok sıkıntı yaşarız. Bakalım bir bekleyelim. Yok, hiç bırakmıyor. Hala oynayacak. Şimdi tekrardan bir atak yapsak mı diyeceğim ama onun yerine bir cadı bırakalım. Devam. Bir de sarmaşık atalım. O minyonlardan da ikisi yere yapışsın. Kuleyi vermeyelim. Tekrar bir golem atağına çıktığım zaman bu sefer evrimli yavru ejderha da elimde olacak. Tamam, şimdi 10 iksir olmak üzereyiz. Arkadan bir golemi bırakıp adama iyi oyundu deyip 3 taş emojimizi atalım. Çünkü bu atağı tutma ihtimali neredeyse hiç yok. Yani çok az var demek istiyorum ama çok az bile tutma ihtimali bence yok. Şöyle bir yavru ejder bırakalım, yavaşlatsın. Sonra bir mini pekka. Bir yaramaz atalım madenci için. Sıkıntı yok. Yalnız vurma. Ah be. Bir kule bile vermek istemiyordum aslında. Benim amacım oydu. Mini pekka orada neden sıkıştı acaba? Ben onu anlamadım. Hemen sarmaşığı atalım. Şu fişekçi çünkü savunmada çok iş yapıyor. Şöyle bir barbar halli. Mini Pekka full canlı üstüne gidiyor. İyi oyundu diyor garibim. Hadi iyi oyundu diyelim. Keşke bir taç bile vermeseydik lan. Tamamdır. İkinci rakibi de bulduk. Big Bang geldi karşımıza. Elemana bol şans diyelim. Çok toksik bir adam lan. Bu ne oldu oğlum?
Bir insan neden durduk yere böyle zorbalarsın, toksik emojiler atarsın hiç anlamıyorum. Bu arada arkadaşlar yorumlarda çok görüyordum. Ben rakibin attığı kartları sürekli unutuyormuşum. Ondan sonra fark etsem bile fark ettiğimi de unutuyormuşum. Yorumlarda hep siz yazıyordunuz. Senin B12 seviyelerinde sıkıntı var, git baktır falan diye. Doktora geçen bir hastalıktan dolayı gitmiştim. Hazır gitmişken dedim ben genel kan testi istiyorum. B12'nin alt sınırı ben yanlış bilmiyorsam 300'dü. Benim B12 değerim 183 çıkmış. Hatta buraya fotoğraf olarak da eklerim. Yani haklıymışsınız. Hiç kan testi olmadan bana teşhis koyabilmişsiniz. Şurada bir iksir toplayıcı bıraktım. Şimdi birazcık avantaja geçelim. Mini Pekka'yı atacağım da bu kartlar attığım gibi gitmiyor mu bugün, bana mı öyle geliyor ya? Abi Mini Pekka'yı biz direkt hızlıca bırakmadık mı? Soldan biraz hasar yiyebiliriz. Sıkıntı yok. Yani ben rakibin attığı kartları unutuyordum. Onun sebebi B12 eksikliğiymiş gerçekten. Piç ana kuleye açtırdılar. Hay Allah kahretmesin böyle işi be. Şimdi hasar çok yemedik iki taraftan da. Yavru ejderi bırakacağım o yüzden. Evrim döndüğü gibi hızlıca bir atakta 3 taç çekmeyi deneyeceğim. Bu arada bu destede evrimli cadı yerine evrimli elektro ejder falan da tercih edebilirsiniz ha. Yani çünkü örnek veriyorum. Az önceki adamda galiba barbarlar vardı. Onu da tam anlamıyla hatırlamıyorum gerçi de. Orada cadı iş yaptı ama evrimli elektro ejder olsaydı doğrudan hızlıca 2 saniyede falan kesebilirdi hepsini. Şimdi arkadan bir cadı bırakalım. Yalnız yıldırım atabilir. Şununla birlikte atmasın yıldırımı diye cadıyı olabildiğince sağ taraftan attım. Abi evrimli cellat mahvedecek bizi ya. Ya şu an evrimli cellat oradayken sarmaşık çok işe yaramayabilir. Bir tık sollu bir barbar varili. Biraz bekleyelim. Bir kart daha bence öne doğru atmayacak artık. Bu belli oldu. Tamam. Ana kule açık olduğu için ne kadar işe yaradı? Şuraya baksanıza. Hani tamam golemi molemi kilitledik kitlemesine de. Tekrar bir iksir toplayıcı. Girerse binici ile birlikte mini Pekka. Gireceksin mi? Bence kesin girecek. Şöyle bir yaramaza dikkat çekelim. Biniciyi şu taraftan keselim abi. Tekrar bir barbar varili. Yapılacak hiçbir şey yok. En iyi savunma buydu. Şimdi hemen bir golem atağına çıkalım hızlıca. Mini Pekka şuna yaklaş biraz be. <laughs> Mini Pekka'yı amele sümüğü gibi sağdan sola savuru veriyorlar işte. Cellat vurmadı. Sıkıntı yok. Biraz yavaşlatalım. Şimdi ne yapabiliriz? Hızlıca bir yaramaz. Golemi hızlandırdık. Mini Pekka atalım. Yıldırım gelmeden bir sarmaşık. Tamam. Gerçi adamda yıldırım değil roket vardı. Dur bakayım. Golem artık git be abi. Oo. Tamam. Yani tekrar kart çevirelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve sarmaşık niye bilmiyorum dönmüyor. Keşke sarmaşık dönseydi. Bunun savunmasını geçmek mümkün değil ya. Adam o kadar iyi bir eşleşme aldı ki. Yine Valkür artı binici yapabilir. İlk önce bir yavru ejder. Valkür gelirse sarmaşık da bırakabiliriz. Sarmaşığı bırakalım abi. Mini PK'yı da atalım. Merak etmeyin, güzel bir risk. Zaten maçı vereceğiz şu an. Ona göre oynamak lazım. Bu evrimli cellat kaç saniye arayla dönüyor acaba ya? Şöyle bir iksir toplayıcı. Sonra bir yaramaz. Yaptığımız hamleye bak. Daha iyisini yapamazdık. Çünkü hasar yerdik her türlü. Tamam, şöyle bir devam. Bir mini PK.
Ya orospu çocuğu bu desteğiyle yenip de seviniyorsan Allah belanı versin zaten yani. Bir de ismini böyle Big Bang koymuş. Herhalde bunun götü büyük böyle yemekten yemiş yemiş sıçmamış bir orospu çocuğu bu demek ki. Ben öyle yorum yaptım, bilmiyorum artık. Ben seni doğduğun yere geri sokmayı bilirim de işte bu eşleşmede olmuyor o maalesef. Evet arkadaşlar, yenildiğimize bakmayın. Bunu hani böyle dilenciye sadaka vermek gibi düşünebilirsiniz. Bu adam zaten böyle bir eşleşme almadığı sürece maç kazanamaz. O yüzden biz orada ona böyle maç hediye etmiş olduk. Hani bağış yaptık böyle. Biz nasıl olsa o kupanın şeyini çıkartırız, zararını. Hemen bir iksir toplayıcı bırakamam. Okçular artı iskeletlerle başladı. Bu demek oluyor ki adamda XY'yi olabilir. 10 iksirde beklemek de çok mantıklı değil. Şimdilik bir cadı bırakalım. Bu kesinlikle XY'yi oynuyor bu arada. Yalnız XY'ni doğrudan tutabileceğimiz tek kart golem. Ama atak yapamayız. Savunup ondan sonra XY'yi diker çünkü. Şimdilik bekleyelim. İksir toplayıcı falan bıraksak mı acaba? İksir toplayıcıyı şöyle bir tık sağlı bırakalım. Muhtemelen bunda alev topu vardır. Atacan mı alev topu falan? Yok, X ile girmeyi tercih etti. İskeletleri hızlıca çevirebilir. Buz ruhu falan gelebilir. Bir barbar varili bıraksak. Mini Pekka vur. Mini Pekka niye bekleyip öyle yaptın oğlum? Mini Pekka. Minik şerefsiz orospu çocuğu Pekka. İskeletler sonradan atıyor bak. Adamın refleksi yavaş, ona rağmen görüyor. İlk golem atanda bunun anasını ağlatacağım, merak etmeyin. Bu sefer evrim falan da çevirmeyeceğim hiç. Sağdan yaramaz biraz hasar verdi ama bu geri dönüş hasar değil. Gerekirse sol taraftan tekrar bir atak yapsın. Tamam, 4 iksir daha harcadı. Hemen bir golem. Bir iksir daha gelecek buradan. Bu sefer çok sağlam bir atak yapacağız. Bu destede işte sarmaşık olması bir tık yetersiz kalıyor gibi geliyor bana. Onun yerine belki daha iyi bir büyü tercih edilebilirdi ama deste zaten çok ağır gerçi. Daha iyisi de olmazdı. Şimdi adam kart biriktirmeye başlamadan bir cadı bırakalım. Sarmaşığı okçulara atabiliriz. Gerçi yavru ejderlerken kesmeyi denesek okçuları göremez değil mi? Kuleyle birlikte atalım sarmaşığı öyleyse. Şöyle bir sarmaşık. Golem. Bu arada bizim golemin canı yaramazla aynı galiba ya. Normalde golemin canı ben 8000 diye biliyorum ama bu kadar kolay ölmemesi lazım. Sağ tarafı neredeyse aldık. Cadının canı tekrar doldu. Bravo diyelim. Adamın zaten yapacağı çok bir şey kalmadı bundan sonra. Cadı orayı inşallah alır. Çünkü büyü de yok destede sarmaşık dışında. Adam iyi oyunu diyor. Şöyle bir barbar varili artı mini Pekka. Maçı salacağını düşünmüyorum ama XY'yi oynuyor. Salsa daha mantıklı onun için. Evet, adam saldı. Teşekkürler diyelim maçı saldığı için. Ondan sonra şuradan güzel bir öpücük göndersek şöyle samimi. Adam hiç üzülmedi, kızmadı lan golem oynamamıza rağmen. Ben olsam söverdim vallahi. Tebrik ediyorum. Tekrar bir öpücük. Oğlum sinirden mi öpücük atıyorsun lan? Çok uzun attın. Bak mesela az önceki garibanın bizden aldığı kupayı hemen telafi ettik arkadaşlar, farkındaysanız. Dedim yani biz ona orada bağış yaptık. Onu öyle düşünebilirsiniz. Bu arada adam kendine özel kendi ismiyle bir klan açmış. Arkadan bir cadı bırakalım. Oynadığı desteği tahmin ediyorum. Havanlı Dart Goblin'li bir deste vardı metada. Tam böyle noob oyuncular kullanıyor. Herhalde bu herif de onu kullanıyordur. Yok, bu dev iskeletli versiyonu tercih etmiş. Cadı orada bayağı yeterli olur. Arkadan bir yavru ejder bırakalım.
Bu sefer hemen golem atağına çıkmayacağım. Az önce X yayından çok hasar yediğimiz için ve X yayının 1x'te yeterli savunmayı yapamayacağını tahmin ettiğim için öyle oynadım. Şuradan bir sarmaşık artı varil yapalım. Tamam. Elektroyu hızlıca kesersek sıkıntı olmayacak. Daha fazla kart atmamıza bile gerek yok. Şu an kulelerden hiç hasar yemedik. Yavru ejder de fırının önemli ölçüde canını azaltır ama arkadan bir yaramaz bırakalım. Tamam. Şöyle bir evrimli cadı. Cadı zaten tek döngü olduğu için hızlıca bunu çevirebiliriz. Sıkıntı yok. Tekrar bir yavru ejder. Bak tam zamanda atıyorum yavru ejderi bu arada. Bir dahaki atak golem atağı olacak çünkü. Sarmaşık gerekirse atarız. Adam bayağı çaresiz kaldı galiba. Oo. Yalnız cadı. Tamam, iskeletler çıktı, çok iyi. Barbarları elinden çıkarttı. Mini pekka atalım. Dev iskeleti atmaya zorlayalım. Dev iskeleti de onun sahasında kesersek çok güzel bir iksir karına geçip iksir toplayıcı bırakacağım. Oo, sağ tarafı neredeyse aldık. Sarmaşık atsam orayı alırım ama onun yerine iksir toplayıcı bırakıp 3 taca... Oo, çok güzel. Şimdi bir iksir toplayıcı, güzel de iksir harcattık. Adama şimdiden iyi oyundu diyeceğim ama en başta bol şans dediği için şimdi toksikçe bir yorum olabilir orada iyi oyundu demek. O yüzden bir şey demek istemiyorum. İksirimiz de olsun, en arkadan bir golem atağı başlatırız. Bu arada arkadaşlar golem destesi oynamak öyle yeteneksiz destesi değil ama hani diğer destelere nazaran daha az yetenek gerektiriyor bence. Sadece savunmayı nerede yapacağınızı bilirseniz, nerede golem atacağınızı bilirseniz, hani golem atarken de bir taraftan atak yememek çok önemli mesela. Onun dışında o kadar sıkıntılı bir şey yaşamazsınız diye ben tahmin ediyorum. Oo, şöyle bir sarmaşık. Ama biz şu an sanki sıkıntılı bir şeyler yaşayacağız hocam. Bekle. Çok güzel attım şeyi de. Bak kuleyi verdiğimize bakmayın ha. Efsane bir savunma yaptık bu arada. Daha iyisi olmazdı. Buradan adam 3 taca kadar belki gelecekti. Şuradan bir cadı. Sıkıntı yok. Ben buna 3 taç çekeceğim. Hatta haber de verelim, savunmasını ona göre hazırlasın. Dev iskelet atacak. Daha fazla yatırım yapmaya oraya gerek yok bence. Tamam. Aslında dur bakayım. Şu sarmaşıkla şu fırın denen ipneyi bir tutalım. Çünkü çok can yedi orada. Tekrar bir yavru ejder. Oo, mini pekka fırını kesti. Zamanında bir varil. Oğlum varili çok güzel ayarladık. Orada bir de evrimli cadı. İyi oyun diyelim. Buradan bence savunamayacaksın hocam sen. Yani denesin ama tekrar bir mini pekka. Dev iskelet zaten dönmedi. Buradan bitti bu iş. İyi oyun diyorum ama karşılık vermiyor bak. Bol şans diyor. Beni şansla yendin demek istiyor ipne. Tamamdır. Bir diğer rakibi de bulduk. Ludwig geldi karşımıza. Elemana bol şans diyelim. Bu sefer ilk kartı ben atmak istemiyorum. Başlangıç elimizdeki kartlar biraz ağır çünkü. Teşekkürler diyor. Öpücük gönderiyor. Biz de öpücük atalım. Yani burada ne yapsak bilemedim ya. Diğer taraftan varil atalım, deste dönsün. En azından iksir toplayıcı döndü ama şu anlık atamayız arkadaşlar. Arkadan bir mini pekka. Beklemediği anda bir sarmaşık kitlemeyi denesek mi diyeceğim. Yok, özelliği bassın ondan sonra sarmaşık atalım. Yani mini pekka'yı öldüreceğini düşünsün orada. Basmak üzeredir. Basmaması daha iyi oldu. Neden basmadı özellik bilmiyorum. Ben basacağını düşünürdüm yani. Mini pekka sonra bence vurursun. Erkeğim benim. İşte bu. Bundan hasar yemeyi kabul edelim. Sol taraftan bir iksir <laughs> toplayıcı. Adam sinir olmaya başladı herhalde. Orada mini pekka kartını öldürdü ya. 2 iksire tutalım. Burada bir iksir kar ettik. Buradan da bir iksir kar ettik. 2 iksir. Güzel iksir harcattık. Cadıyla birlikte yaramazı destekleyelim. Kulenin enerjisi bittiği zaman bir şeyler yapabiliriz. Hiçbir şey yapamasak bile evrimi çevirmiş oluruz. Yalnız iskeletler bir tık öne geçseydiniz de cadı ölmeseydi ama.
Ben şimdi tekrar iksir harcamak zorundayım. Bu hoş olmadı. Tüm iksir karımızı burada kaybetmiş olduk. Şimdi yavru ejderi falan erkenden kullanmak lazım. Bir yandan çok iyi savunma yapmak lazım bu adama karşı. Çünkü kartları yani eşleşme falan bize göre uygun değil. Eşleşme tamamen adamda. Arkadan bir yavru ejder. Sarmaşığı tekrar kullanacağımızı düşünüp özellik basabilir. O yüzden sarmaşığı tekrar kullanmayalım abi biz. Onun yerine iksir toplayıcı falan atsak mantıklı olur mu diyorum bir yandan. Tamam, zamanında bir mini Pekka. Gayet iyi. Şimdi şuraya bir kart gelir. Bir sarmaşık. Çok güzel. Hayalet zaten şu an görünmez. Kraliçeyi geberttik. Oğlum bu adam hep bu aynı hamleyi yiyor lan bu arada. Bir yandan öpücük atıyor ama bir yandan da sinir olduğu için öpücük atıyor. Şimdi atak yapsak, yıldırımı falan iksir toplayıcıya mı attırsak? Düşünüyorum bir şeyler de. Şuradan bir varil. Yavru ejderi falan tekrar kullanmak lazım. İksir toplayıcıyı dikmektense yavru ejder evrimini çevirmek daha mantıklı geliyor bana. Yapacak bir şey yok. Yavru ejderi atalım. Soldan hasar yemeyi şu anlık kabul edeceğim ben burada. Sonrasında arkadan bir atak başlatsak mı diyeceğim. Bir mini Pekka bırakalım. Tamam. Sarmaşığı gerekirse atarız. Özellik erken basar mısın? Tamam, sarmaşık atalım. Orada şunu gebertelim. Şimdi en arkadan bir cadı bıraksak. Şu an güzel bir kart toplayamıyoruz çünkü adamın kartları buna göre. Şöyle bir yaramaz. Yıldırım evet geleceği belliydi. Sonrasında bir barbar varili. Tamam, şöyle bir mini Pekka atsak. Sarmaşık atsak mı acaba? Yok yok, sarmaşık da atarsak buradan çıkamayız abi. Bir golem hata yapmak lazım arkadaşlar. Ama kraliçe gelebilir. Şöyle bir golem. Tamam. Sonra bir yaramaz. Yaramaz da hızlanacak orada. Evrimli mega şövalye adamın dönecek. Bir kart daha gelir oraya. Bir sarmaşık. Çok güzel zaman. Sonrasında bir barbar varili. Ama golemi top gibi sektirdiler orada. Bu olmadı. Neyse. Kraliçeyi öldürdük işte. Bir mini Pekka bırakalım. Ondan sonra bir yavru ejderha. Güzel. Haydut'u orada keseriz biz. Yok arkadaşlar yok. Hiç istediğim gibi olmadı bu iş. Yani evrimli yavru ejder bile bizi kurtaramadıysa çok sıkıntı. Cadı bıraktım. Adam da <laughs> seviniyor bu arada. Şöyle bir yaramaz. Henüz maçı kaybetmedim bu arada. Sevinecek bir şey yok yani. Şöyle bir sarmaşık. Ondan sonra bir barbar varili. Cadının ölmesi iyi olmadı ama şuradan bir mini Pekka bırakalım. Hiç hasar yemeyelim. En azından sadece yıldırımla vursun hasarını. Tamam, tekrar bir yavru ejder. Umarım mega atmayı akıl etmez. Mega atarsa evrimli mega şövalyeyi çeviriyor çünkü. Onu öldüremeyeceğiz değil mi? İşte çok problem ya. Şöyle bir tık solda bir yaramaz. Bir tık beklesin. Sonrasında evrimli cadıyı falan atalım. Şöyle bir sarmaşık. Yıldırım gelirse varil atarız. Varili yine de atacağım ben ya. Elektrodan hiç kuleye hasar yemeyelim. Evrimli yavru ejder tekrar döndü. 3x'teyiz arkadaşlar. Şansımızı denemek için tam zamanı. Deneyelim abi. Mega şövalyeyi bilerek atıyor ki evrimlisi dönsün savunmada. Şimdi Yıldırım'a çok dikkat etmek lazım. Yıldırım erken kullansın diye kart biriktirelim.
Oğlum sevinme orospu çocuğu. Tamam oyun bu yani. Bu Clash Royale siktiri boktan bir oyun bu. Sen çok gereksiz seviniyorsun gibi geliyor bana. Şöyle bir sarmaşık artı varil. Yıldırım elden çıktı. Bir yavru ejderha. Tamam mini Pekka orada bir şeyler yapacak. Bir evrimli cadı yıldırım elinden çıktığı için. Şimdi tekrar bir mini Pekka. İşte orospu çocuğu savunması bu. Şöyle bir sarmaşık. Mini Pekka hepsini kes. Bir yaramaz bırakalım. Hadi artık. Tekrar bir varil. Megası dönecek ama yavru ejder atalım mega döneceği için. Çok güzel gidiyoruz. Yakalayabiliriz lan. Bir tokmak atalım. Galiba yok megası döndü. Bir sarmaşık. Megayı atmıyor salak. Ay çok güzel hatalar yaptı bu. Devam devam devam. Amına koydum oğlum. Bundan sonra mega atsan bile yavru ejder kulede. Ne oldu soytarı? Emoji atıyordun. Şimdi neden atmıyorsunuz oğlum? Heh. Daha bak yeni atmaya başladı ha. Nasıl böyle amına koydum ya, hiç beklemiyordu bunu. Oh çok güzel maçtı lan, rahatladım. Turko geldi karşımıza. Türk bir oyuncu. Adama bol şans diyelim. Son maçta zaten Türk oyuncu geldiği için yensek de yenilsek de önemli değil ama az önceki maçı o kadar böyle temiz, o kadar kılçıksız, o kadar doğru hamlelerle çevirdim ki çok rahatladım. Arkadan bir yaramaz bırakalım. Bu arada adama da öpücük gönderelim. Şimdi bir iksir toplayıcı bıraksak mı? Adama öpücük gönderdik, karşılık verdi ama ilk öpücüğü atmadı. Ya beni tanımıyor ya da beni haz etmiyor, bilmiyorum artık. Birazdan zaten oynadığımız desteden küfredebilir ama adamda evrimli cellat var, savunması çok güçlü olacak. Binici gelir mi? Oo. Şimdi bir tık bekleyip şu taraftan varil atalım. Ondan sonra bir yavru ejderha. Mini Pekka'yı çok düşündüm atsam mı diye, çok iksir harcamak istemedim ama yediğimiz hasara bakmayın. Tek atakta belki işini bitirebiliriz. Ama şimdi desteği hızlıca çevirmeye çalışsak belki sarmaşık iş yapar. Atıcı ile birlikte bir sarmaşık. Mini Pekka bir tane bile vursa kâr kârdır. Sonra yavru ejder zaten gerekeni yapar. Bir tane daha mini Pekka. Arkadaşlar bugün mini Pekka çok iş yapıyor. Az önce de zaten destenin kahramanı mini Pekka'ydı. Fark ettiniz mi bilmiyorum onu. Şimdi adam bir mezarlık attığı zaman en azından elimizde cadı olacak. Ama cadıyı sağdan atmak istemiyorum. Adamda zehir olabilir diye. Soldan bir cadı bırakalım, evrimi dönmeye başlasın. İkinci iksir toplayıcıyı bıraksak bizim işimize gelir ama onun yerine yavru ejder evrimini hızlıca çevirmeye mi çalışsak? Sağdan öylesine bir yaramaz bırakalım. Biraz belki hasar veririz hem. Şimdi şuradan bir tamam yavru ejderi atalım. Cadı çok güzel. Hatalı kullandı şok birliğini. Daha arkadan düzgün bir şekilde kullanması lazımdı. Onunki bizim yavru ejderi kesecek ama şu anlık bir atak yapacak mısın? Bir iksir toplayıcı bırakalım. Mezarlık atağı gelirse mini Pekka artı varil. Gelmese de mini Pekka'yı atalım. Şimdi yavru ejderi iki defa kullandık zaten arkadaşlar. Buradan varil atmayacağım ya. Mantıksız geliyor olabilir ama atağa çıkmak için varil atmamak çok daha önemli benim için. Oo, dondurmayı da attı. Gerekirse bir tacı alsın. Ben tek atakta 3 taç atabileceğime inanıyorum. Ana kuleyi de açtı. Oğlum adam için çok kötü bir başlangıç oldu lan. Ana kuleyi bari açtırtmasaydı. Ama evrimli cellat olduğu için savunmayı çok rahat yapabilir. Ona dikkat etmek lazım. Sarmaşığı çok güzel kullanmak lazım. Adamda bir de ayrıyeten atıcı da var. En arkadan bir evrimli cadı.
Şimdi atıcıyı bıraktı. Yavru ejder vurduğu gibi bizim deste hızlanacak. Şöyle bir yaramazı arkadan bırak. Tamam. Arkadaşlar sarmaşığı mecbur kullanmak zorundayız. Burada daha mantıklı bir şey yapamazdık. Sağ tarafa hala iksir harcayacağı için soldan bir mini PK. Şok birliği belki şöyle gelir tekrardan bir barbar varili. Tamam. Şok birliğini güzel tahmin ettik ama cellatın hala dikkatini dağıtamadık. Şöyle bir cadı. Valkür evet geleceği belliydi. Hemen bir yaramaz. İyi oyundu diyelim. Buradan muhtemelen artık savunamayacak. Savunmaya kalkarsa sarmaşıkla müdahale ederiz. Tamam şöyle bir sarmaşık. Atıcı öldüğü anda başka bir şey yapamaz. Cellatının dönmesine bir kart daha var. O yüzden mini PK. Bir kart daha attığı için cellat dönebilir. Şöyle bir barbar varili. Şimdi de şok birliği dönmedi. Savunmayı yapamayacak. Kartlarını çok iyi saydım çünkü. Bol şans derken şansla yendim demek istiyor. Oğlum sen Türk oyuncusun lan. Senin bunu dememen lazım. O kadar hamle yaptım arda arda. İyi oyundu diyelim. Sağdan bir yaramaz. Artık 3 taç çekecek zaman yok. Belki de normal bol şans anlamında demiştir. Bak adam öpücük atıyor. Biz de öpücük atalım. Evet şimdi burada birkaç sandığımız var. 3 yıldız verdi. Belki güzel bir şeyler çıkar. Gerçi 16 level artık geleceği için burada açacağımız sandıklar işimize yarayacak. Normalde tüm kartlarımız max diye işe yaramaz diyordum ama en son bombacı verdi. Güzel. Evet arkadaşlar şimdi maçlarımıza bakalım. Arda arda çok güzel maçlar çıkartmasını bildik. Desteğe gelince deste zaten kendini açıklıyor. Daha fazla anlatmaya gerek yok. Bunu kopyalayabilirsiniz. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.